Buyur. Ona da 7 Ekim'de mi bakmışız? Bir saniye. Yok. Başka bir şey bulmuşum ben. Ha, ona bakmamışız. Tamam. Uzun zaman olmuş. Buna bir bakalım biz. Bu hak ediyor. Ya bakmamış gördüm ben. Celha'ya bir bakalım. Bir de dosyamızdan bakalım. Daha önceden bakmışız. Ne demişiz? Ona da bir bakalım. Evet. Ona da bir bakalım. Evet. Like'ları da arada bakıyorum. Böyle göz ucumla bakıyorum. Küçük yatırımcının gücü nasıl? İyi. Fena değil. Bu aralar küçük yatırımcı iyi. Celha. Tamam. Notlarımızda da yok. Celha'ya bakmak farz oldu bize. Evet. Peki. Girişimizi yapalım. Masaya yatıralım. Celha'da durum ne? Bu hissenin teknik açıdan ne görünüyor arkadaşlar? Yükselmek mi istiyor? Düşmek mi istiyor? Düşerse nereye kadar düşebilir? Yükselirse nereye gidebilir? Gitmiş mi? Hepsine bakacağız. GBT'sini çıkartacağız. Şimdi arkadaşlar Celha hissesinin şu anda benim görüntülediğim kadarıyla arkadaşlar trendinde mi? Bir saniye. Bence trendinde fazla yapmış, geri çekilmiş. Çok güzel satış fırsatı vermiş. Spekülatif yükselmiş, fazla yükseldiğinin farkına varmış ve geri çekilmiş. Kıramamış oraya, altında kalmış. Görüyor musunuz? Hatta zorlamış zorlamış kıramamış. Niye? Çünkü zaten hakkı neyse onu yapmış yani. Şu anda mevcut endekse göre. Şimdi günlükte bir bakalım. Güzel yükselmiş şimdi. Performansı iyi gibi görünüyor. Hala zorlayacak gibi bir izlenimi var ama bence burada ufak bir trend yapmış. Böyle ufak ufak yükseliyormuş edası var ama burada aşağıda desteğine kadar gelebilir arkadaşlar. Şuradaki destek seviyesinin önlemini almak lazım. Şöyle bir trendi var bakın burada. Burada gelebileceği bir seviyesi var. Destek. Ya trendi bu zaten. Trendi bu. Evet. Trendi bu zaten. <clears throat> Şimdi burada zaten şuradan da anlaşılıyor bakın. Burası, burada da desteği varmış. Ha, burada da destek yapmış yalnız. Kötü seviyesi var yani. Burada desteği var ama burada bir kötü seviyesi var. Buranın önlemini almak lazım yani. Kötü bir şey demedik yani. Burada bir önlem almak lazım. Şurası. Burada endeks ileride iyi olursa tabii ki de yükselebilir. Daha fazla yükseliş yapabilir ama şu anda kısa vadede yapacağını yapmış. Daha ne yapsın yani bak. Görüyor musun? Yani şunu görme, şunu görme. Trendi bu. Burada yükselmiş, geri çekilmiş. Yani siz şimdi bu ise düşmüyor aslında. Düzeltme yapıyor. Yani diyor ya hani arkadaşlarımız, hocam ben aldım düşüyor habire. Ya sen yanlış yerden alıyorsun. Sana düşüyor gibi görünüyor. Aslında bu hissenin şu anda hedefini yapmış, düşmüş. Aslında bu hissenin hani ben şahsen görüşüyorum. Hani bu yatırım şeyi olmasın.
Şahsi fikrimi söylüyorum. Bu hissenin temin edilebilecek seviyeleri buralarmış ve aşağıda gelebileceği bir seviye var. Bir de oralar olabilirmiş. Yani şu anda trendi bu. Mevcut endekse göre de normal bu hareketleri yapması. Yükselmiş, geri çekilme yapıyor, düşüyor vesaire vesaire gibi durumlar. İleride yükseliş yapabilir mi? Tabii ki de mevcut endekse göre bu yükseliş yapmış. İleride endeks yükseldiği zaman bunun da yükseliş yapabileceği kapasitesi var. Yani ileride yükseliş yapabileceği yerleri var. Ama şu anda düzeltme yapıyor. Şimdi şöyle yapacağız biz buna. Bir farklı bir grafikten bakacağız. Dolar bazlı bir bakalım ne görünüyor. Normalde dolar bazlı bakmıyorum ben ama bir bakayım ya, bir değişiklik olsun. Yani doları en azından görürüz. Evet. Şimdi dolar bazlı grafiğe bakıldığı zaman yine aynı görünüyor. Çok bir değişen bir şey yok. Yani burada trendi var, düzeltmeleri var. Hala aşağıda gelebileceği ufak tefek seviyeler olabilir gibi bir durum var. Ama şu anda yakın vade için bir düzeltme var. Yani yükselişi görünüyor. Yani dolar bazında bakıldığı zaman hissenin %5'i var yani yukarıda. Orada bir direnci var. Orayı kırması lazım ki üst banda gitsin ama zaten gitmiş, hedef görmüş. Yani dizi bitmiş arkadaşlar. Şu anda sezon arasında. İkinci bölüm çekilecek yani daha var. Dizinin ikinci bölümüne var. Yani hissenin ileride yükseliş yapabileceği seviyesi var zaten. O da aşikar. Ama bu endeks kaynaklı olabilir gibi görünüyor. İleride var da şimdi düzeltmesinin devamı var. Hala önlem almak lazım. Aslında buralarda bakın görüldüğü gibi burada direnç yapmış zaten. Bakın burayı kıramamış. Burada tekrar görebileceği bir seviyesi var. Şimdi dolar bazında baktık diye biraz tuhaf bir bilgi verdi bize ama bir saniye bir şöyle bakın. Ha, buranın altında kalmış, direnç yapmış. Burayı kırarsa şurada gidebileceği bir seviyesi var. Ben bir tersten bakacağım şu grafiğe. Bir de endeks bazında bakacağım arkadaşlar. Emin olabilmek için. Evet. Ne görünüyor burada? Aslında burasını destek yapmış herhalde. Öyle de olabilir. Şu anda şaibeli bir hareketi var. Şaibeli. Yani %5'i görünüyor. Orada bir %5'lik yapacak. Orada direnci görecek gibi bir hali var da. Şimdi burada bir şaibesi var. Onu tespit etmeye çalışıyorum ben. Şimdi buradan bir trend daha çizeceğim. Şu çayımızdan bir yudumlayalım. Evet, trendi bu zaten. Şu haftalıkta bir bakalım. Evet, burada bakın. Düz çeviri mi? Düz çeviri mi? Dolar bazında bile arkadaşlar burada zirvede görünüyor bu hisse. Görüyorsunuz değil mi? Yapmış. Hedef yapmış. Hedef yapmış. Hedef yaptığı için arkadaşlar yani bir şey de diyemiyorum. Burada destekleri var işte. Buraya kadar geri çekilebilir. Buralar güçlü. Aşağıda gelebileceği seviyelerin önlemini almak lazım. Buralar güçlü yalnız. Buralara kadar geri çekilebilir. Buralar nereler? <laughs> Bir arkadaşım soruyor. Hocam buralar buralar demeyin diyor. Rakam söyleyin diyor. Anlamıyorum diyor buralar dediğiniz zaman. <laughs> Evet. Ne yapayım ben de buraları gösteriyorum yani. Evet. Yani burada herhalde trendde ufak tefek bir değişiklik olabilir arkadaşlar. Yani burada benim anladığım kadarıyla şöyle bir durum var.
Onu düzeltelim bir saniye. Hatamız varsa da düzeltelim. Uzun zamandır da bakmamışız zaten. Evet, şöyle bir trendi var. Tamam, burada ufak tefek bir hatamız var bizim. Tamam, onu da düzelttik mi? Düzelttik. Tamam. Hatasız kul olmaz diyelim. Şimdi arkadaşlar şurada bakın destekleri var. Celha'nın buraya kadar önlem almak lazım. Burası yüzde kaç? Aşağıda gelebileceği hala seviyesi var. Yani dip yapmamış. Dip yapmamış arkadaşlar. %15'e kadar kayabileceği seviyesi var. Yani bu endeks çok iyi olursa bu değişebilir durum. Ama %15'e kadar önlem almak lazım gibi. Yukarıda da ne dedik? Tepki yükselişi olursa %5, belki biraz spekülatif daha fazla olabilir. Ne olabilir? Yani spekülatif olabilir. Yine %15 görünüyor herhalde yukarıda da. Ya şimdi trendi değiştirdik ya biz. Düzenledik ya. Şimdi düzenledik. Direnç seviyesi biraz arttı düzenledikten sonra. Yani yukarıda görebileceği seviyeleri de var benim anladığım kadarıyla. Şurası. Burayı kırarsa bir şeyler olabilir. O %5 herhalde biraz fazla olabilir bir saniye. Evet, %10 spekülatif, %15'te yukarısı görünüyor. %15'te hemen hemen aşağısı var. Aslında bu tesadüf değil arkadaşlar. Hisse dengede kalmış. Endeksin durumuna göre hareket edecek. Yani dudak payı bırakmış. Aşağıya ve yukarı. İki tarafa da hareket edebilir gibi görünüyor ama şu anda performansı iyi gördüm ben. Yukarı bir tepki alımı yapabilmesi söz konusu görünüyor. Performansı iyi görünüyor çünkü. Ya zaten ortada kalmış hisse. Performans da iyi görünüyor. Demek ki bir yukarıda tepki yükselişi olacak. O tepki yükselişinde bakılır. Kırarsa daha iyi şeyler olabilir gerçi de aşağının hala önlemi alınması lazım. Şimdi ben konuyu toparlayacağım, size anlatacağım aslında. Toparladıktan sonra anlatacağım. Şimdi diyor ki arkadaşlar Celha'nın aşağıda, şimdi yukarı görünüyor, tamam sıkıntı yok ama aşağıda %15, bakın burası görüyor musunuz? Nokta atışı. 10.50'lere kadar önlem alınması gereken bir yeri varmış. Orayı yazalım. Yani tutar düzeltme yapar, tekrar gelebilir. 10.50, yani bu bilgimiz olsun. Buraya kadar kayabilme durumu var. Yani çünkü hedef görmüş. Hedef kısa var. Birinci bölüm bitmiş. Burayı yaptıktan sonra arkadaşlar ya burayı yapabilme ihtimali var. Şu anda ne görünüyor? Şu anda yükseliş görünüyor. %15'te yukarı yükseliş yapabilme kapasitesi var. Orada muhtemelen şurası. Performans da iyi dedik. %10 kırarsa %15. Evet. Konu belli aslında. Konuyu ben tekrar özetleyeceğim. 14.50'lerde de bir gidebileceği, tepki yükselişi yapabileceği seviyesi var. Yani Celha arkadaşlar, Celha hissesi 10.50 ile 14.50 arasında bir trendde. Evet. Şu anda yükseliş yapmak istiyor. Görebileceği direnç seviyesi 14.50. Aşağıda 10.50'lere kadar da geri çekilme durumu olabilir. Celha'nın şöyle bir trendi var arkadaşlar.
Şu spekülatif hareketleri saymazsak şöyle. Şöyle kısa da böyle bir trend yapmış. Şöyle. Evet. Burada da spekülatif hareketlerle işte şuralar görünüyor. Evet. Yani burayı kırarsa %15'e kadar görünüyor. Ne demiştik biz buraya? Şu trendi gördünüz değil mi? Şu düşüş trendi. Yani kısa için bu. Kısa da bu. Kısa da bu şekilde. Uzun da yükselişte zaten. Yani genel olarak yükselişte de ise kısa da bu trendde yani. Evet. O trend ileride değişecek gibi. Şimdi %15 dedik. Buyurun. Buradan bir bakalım. Evet. %10, %13. Yani ya ufak tefek belki eğri çizmiş olabiliriz. %15 yani 14.50'ler görünüyor. Benim anladığım kadarıyla şöyle bir trendi var burada. Evet. Tam oturtursak verir yani. Yani şimdi sabır. Sabır gerekiyor. Yanlış yerden aldıysam bilemiyorum. Aşağıya geri çekilebileceği, gelebileceği seviyeleri var. Şu anda performans iyi, düzeltmesini yapıyor. 10.50'lere kadar hala gelebilme ihtimali var. Ama ileride hissenin gitmek istediği güzel seviyeleri var arkadaşlar. Bu endeksle birlikte iyi olacak bu hissede. İyi olacak. Şu anda görünmüyor ama iyi olacak. İleride çok güzel gidebileceği seviyeler var. Şimdi ben buna bir şey diyemem. Yani ileride çok güzel seviyeleri var. Şimdiden bir şey diyemem. O 14.50'leri falan kırsın. Önce bir aşağıları görsün. Ya da 14.50'leri kırsın, üstünde kapansın. Belki aşağıyı görmez. Endeks iyi olur. 14 yani biraz uzak bir ihtimal geldi ama 14 kaç dedik? 14.80 mi dedik? 14.50 dedik. Yani buraları kırar, üstünde kapanış yaparsa o zaman bakarız. Çok güzel seviyeleri var. Orada sorarsınız, bakarız. Ama hala bence aşağı doğru trend devam ediyor. 10.50'lere kadar önlem almak lazım. Yükselişlerini tepki yükselişleri olarak değerlendirmek de lazım. Anlatabiliyor muyum? Değerlendirmek de lazım. Ha, endeks çok mükemmel uçar kaçar filan. Endekste çok güzel şeyler olur. O zaman fikir belki biraz değişebilir ama ben bu şekilde gördüm şu anda. Zaten durumda bunu gösteriyor. Başka bir şey diyemiyorum. 14.50'lerin üstüne kapanış yaparsa tekrar sorarsınız, bakarız arkadaşlar. Ya da 10.50'lere gelince sorarsınız nereye gitmek istiyor? Hedefi ne? Ona bakarız. Şu anda bu iki rakam arasında hareket yapacak gibi görünüyor. Evet. Şu anda da öncelikle 14.50'leri var. Evet. Öncelik olarak orası görünüyor. Gördüm ben. Gördüğümü söylüyorum arkadaşlar. Bu yorum değil. Grafikte öyle görünüyor. Evet. Peki. Celha'ya baktık. Onu geçiyoruz.